Kutlamaların son gününde Kraliçe II. Elizabeth ve kraliyet ailesi mensupları Şükran Günü ve 60. yıl dolayısıyla tarihi St. Paul's Katedrali'nde yapılan ayine katıldı. Törene Cambridge Dükü William'la eşi Cambridge Düşesi Kate ve Prens Harry de katıldı. Sarayın balkonuna çıkan kraliçe ve kraliyet ailesi üyeleri, Kraliyet Hava Kuvvetleri RAF uçaklarının yaptığı gösteriyi izledi ve buradan halkı selamladı. Kraliyet Süvari Birliği ve Bandosu da saygı gösterisinde bulundu. Sabahın erken saatlerinden itibaren Buckingham Sarayı'nın önünde toplanan yüz binlerce kişi hep bir ağızdan İngiliz Milli Marşı'nı okudu. İngiltere Kraliçesi'nin tahttaki 60. yılını kutlamaları 4 gün sürdü ve milyarlarca sterlin para harcandı. Pırlanta yıldönümü kutlamaları İngiltere tarihinde ikinci kez yapıldı. 86 yaşındaki Kraliçe II. Elizabeth, İngiliz monarşisinin 63 yıl tahta kalan Kraliçe Victoria'dan sonraki en uzun süreli monarkı olarak tarihe geçti.
Neighbors and friends, celebrating together.